Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman, Kartepe Uzun Çiftlik'te bulunan Özdilek Holding'e ait tesislerde yapılan çocuk oyun ve eğlence merkezi ile ilgili TV41 kameralarına açıklamalarda bulundu.
Gerçekten öyle. Az önce Murat Bey'i dinlerken gerçekten çok keyif aldım. Bölgeye güvenen, şehre güvenen, yatırım yapan insanların aslında ülkemizin ekonomisine kattığı değeri az önce konuştuk. Bak burada pırıl pırıl evlatlarımız yeni iş imkanı buldular ve çalışıyorlar. O nedenle de biz de Cumhurbaşkanımızın bize talimatı üzere böyle yatırımları destekliyoruz ve böyle yatırımların ve yatırımcıların yanında olmaya çalışıyoruz. Gerçekten Kartepe'ye çok değer katacak bir projedir aslında. Bölgemizin turizmine, çocukların gelişimine, sosyalleşmesine, belki de madde bağımlılığından uzak kalmasına sağlam bir dayanak oluşturacak bir yatırımdır. O nedenle ben gerçekten Özdilek Holding'e, Özdilek ailesine ve Murat Bey'e şükranlarımı sunuyorum. Gönülden teşekkür ediyorum. Böyle yatırımların duyulmasını ve insanlarımız tarafından kullanılmasını da istiyoruz. Tabii biz şunu da isteriz. Bu teşekkürün yanında fiyatlar makul olsun, insanlarımız, çocuklarımız daha rahat buralardan yararlanabilsin. Özel evlatlarımız makul değil mi? Evet.
Makul, her zaman.
Özel evlatlarımız burada gelip zaman geçirebilsin. Ve o hayal dünyalarını burada yaşayabilsinler. O yüzden gerçekten çok önemli olduğunu düşündüğüm bir proje. Şu anda da çok keyif aldım. İnsanın yaşı Ahmet abi kaç olursa olsun bu senin için de geçerlidir. Oyun alanına girdiğimizde çocuklar gibi şen oluyoruz biz de. Biz de o eski günleri hatırladık. O çocukluğumuz zamanında oynadığımız oyunları, o gazoz kapaklarını, bilyaları, misketleri hatırladık. Şimdiki çocuklar daha şanslı. Daha az önce robotlu oyuncak aldılar. Geleceğin teknolojisini de aslında burada görebiliyorlar. O yüzden hem geçmişimizi, tarihimizi, ecdadımızı unutmadan çocuklarımızı geleceğe daha iyi hazırlamanın aslında yatırımlarıdır bunlar. Bu anlamda da tekrar teşekkür ediyorum.
Bayrama çocukları dolaştırmak yerine bir daha bayramlarda çocukları buraya gelin diyorsunuz.
Değil mi? İnşallah gelsinler. Çocuklarımızın hepsi buralara gelsinler inşallah.